İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan'ın Suriyeliler yetmedi şimdi de Afganlılar yol geçen hanımı burası şeklindeki paylaşımını alıntılayan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Cihangir İslam kriz çıkartacak bir açıklamada bulunmuştu ve bu paylaşımın altına, Lütfü Türkkan'ın bu paylaşımın altına Makedonyalı Lütfü diye bir imza atmalıydınız şeklinde bir not düşmüştü. CHP'li Cihangir İslam'ın bu sözleri büyük tepkiye yol açmıştı. Bu sözlere Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil de dahil oldu ve şu paylaşımı yaptı. CHP'yi de ülke sınırları gibi eleğe çevirdiler. Suriyeliler, Afganlar elini kolunu sallaya sallaya ülkeye giriyor. Evladı Fatihan kavramından bile haberi olmayan bu tipler de Cumhuriyet Halk Partisi'ne giriyor diyerek CHP'li Cihangir İslam'ın altına Makedonyalı Lütfü diye bir imza atmalıydınız tepkisi paylaşımını alıntıladı ve tepkisini dile getirdi. Cihangir İslam'a şunu hatırlatmakta fayda var. CHP'lilere zaman zaman hatırlatmada bulunuyoruz, gelmiyor kendileri ama Manastır Askeri İdadisi var Kuzey Makedonya'da. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri eğitimini tamamladığı lise orası. Oraya CHP'den ben kimseyi görmedim, Muharrem İnce hariç. Kılıçdaroğlu vesaire gelmedi. Her yıl mezuniyet törenleri yapılıyor orada. Bir başka hatırlatmada daha bulunayım. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün baba ocağı da Makedonya'da. Kocacık köyünde. TİKA tarafından da orası restore edildi. Bir anı evi düzenlendi ve Kocacık köyünde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün babasının baba ocağı duruyor. Oraya da Türkiye'den birçok kişi geliyor, ziyaretlerde bulunuyor. Yani kalkıp da sen Makedonyalılarla Afganistanlıları, Suriyelileri kıyaslayamazsın. Böyle bir şey yapamazsın. Buralar zaten Türk toprağıydı. 600 yıl boyunca Türk toprağı olarak Makedonya varlığını sürdürmüştü ki şu anda bile binlerce Türk yaşıyor. İki tane Türk siyasi partisi de burada iktidar ortağı. Bundan da mı haberin yok senin? Hala burada Türkler varlığını sürdürüyor. Burası bir Türk yurdu. Ve Türkçe'de tanınan diller arasında Türkçe bilen milletvekilleri var. Aynı zamanda Türk bakanlar var. Türk siyasi partilerine mensup belediye başkanları var. Gel bir araştır sen buraları. Ondan sonra Makedonya ile Suriye'yi kıyasla.